Merhaba, bugün on dokuz Nisan Pazar. Bahçede çiçek açmış bir kiraz ağacının altından sizlere bu yayını yapıyorum. Ee, daha önce de paylaşımlarında belirttiğim üzere doğal tarımdan bahsedeceğimi söylemiştim. Ee, geçen seneden bu yana bu konuyla ilgileniyorum. Mehmet Türüce diye bir abimiz var. Atadan, büyüklerden çiftçilik yapan tecrübeli bir büyüğümüz. Yani her türlü tarımı yapmış e, ve sonunda doğal tarımı e, bilen, uygulayan ve bizlere rehberlik yapan bir abimiz. Twitter'da da kendisini takip edebilirsiniz, Facebook'ta da. Ayrıca bizim bir Telegram e, ortak sayfamız var, e, bağlantı grubumuz. Orada da e, birbirimize bilmediğimiz konuları soruyoruz, öğreniyoruz. Yani ben geçen sene kırk beş yaşında domates ve biber fidesini birbirinden ayıramayacak derecede bu işlerden uzakta bir insan olarak herhangi bir pestisit yani zehir kullanmadan, hibrit gübre kullanmadan e, ve doğal tarım usulleriyle e, e, Yalova e, Fidan Enstitüsü'nden, Fide Enstitüsü'nden e, bana ulaşan domates, biber, patlıcan fidelerinden bahçemde çok güzel e, verim aldım. E, bu kış hiç domates yemedik desek yeridir. Marketten almadık. Kışlıklarımızı yaptık, efendim kuruttuk neyse. E, ve muhteşem bir domates tadını aldık. Ailece beğendik. E, patlıcan öyle, işte patates böceği ile uğraşamazsın, baş edemezsin dediler. Biraz emek vererek onları çözdük. Şimdi bu sene nasipse biraz daha işi büyüteceğiz. Ee, doğal tarım nedir? Endüstriyel tarım nedir? Ee, topraksız tarım nedir? Organik tarım nedir? Birçok tarım çeşidi var. Benim alanım değil. Ben e, bu konuda işte bilgili olduğunu söylediğim Mehmet Türücü abi ve çevresinde e, ziraat mühendisi de olan, bu işi çok iyi bilen insanların paylaşımlarından edindiğim bilgilerle bazı şeyleri e, sizlere aktarıyorum. E, doğal tarım e, çok basit izahı ile yani toprağa sürmeden, çok gereksiz yere sulamadan, e, ilaç yani zehir kullanmadan, bir takım lüzumsuz aparatlara, makinelere, işte mazot gibi e, harcamalara katlanmadan Doğal yollarla mahsul elde etmek. Şimdi diyeceksiniz yani nasıl olacak da yani çapalamadan, toprağa sürmeden nasıl mahsul elde edilebilir? Ee, bunu doksan küsur yaşında vefat eden Japon Fukuyama diye bir e, e, ölen bir zatın uygulamaları, videoları, kitapları var. Permakültür konusunda e, dünyada yaklaşık bir milyon beş yüz bin metrekare hektar e, büyüklüğünde bir arazide bu doğal tarım uygulanıyor, yapılıyor. Yani biz tabii millet olarak hep sonradan takip edeceğiz. Yani bütün dünya doğal tarıma geçecek. Bütün dünya ahşabın değerini anlayacak, betondan, demirden vazgeçecek. Ee, sonra sıra bize gelecek. Yani biz bu süreci hızlandırmalıyız diye düşünüyorum. Ee, şimdi modern dünya e, bir takım modern çözümler sundu bize. Mesela sanayi devriminden sonra fabrikalar, sanayileşme başlayınca bu fabrikalarda çalışacak mavi ve beyaz yakalı işçi, mühendis, tekniker ihtiyacı doğdu. Bunları yetiştirmek için de işte şu anki modern eğitim sistemi kuruldu. Yani üniformalar var. Hatırlarsanız okullarda işte yanaşık düzen eğitimleri var, sanki askeri bir birlik gibi. Ee, yani sorun çıkarmayan, sisteme tabi olan, e, istenileni verilen, çok fazla düşünmeyen e, fabrikalarda, bürokraside, e, modern dünyanın ihtiyacı olan alanlardaki e, bireyleri yetiştirmek üzere bir modern eğitim sistemi kuruldu. Bu modern eğitim sistemi balıktan uçmasını bekledi. Efendim filden yüzmesini bekledi. Yani bir sınıfa onlarca farklı fıtratta özellikle insanı sokarak herkese tek tip bir modeli zerk ettik bütün dünya olarak. Bunu yapmak için de yatılı okullar açtık. Çocukları köylerinden, ailelerinden, ilçelerinden, illerinden kopardık. Daha önce köyünde e, efendim hayvan güden, yün eğiren, tarlada iş yapabilen, ne bileyim bir ustanın yanında ev ustası olmak üzere yetişebilen, elinden her türlü iş gelen, gelebilen, hayatta kalma becerisi yüksek insanları çocukken aldık, okullara tıktık. Kimisi tekstilci oldu, kimisi muhasebeci oldu, kimisi tekniker, kimisi mühendis, kimisi işçi. Topraklarından, köylerinden, tarımdan kopardık. Modern dünyanın bir dişlisi haline geldik. Ee, Ne oldu? Bizim büyüklerimiz eskiden Osmanlı zamanında yani alimler şunu tespit etmişler. İnsan dokuz fıtrat üzeredir. Mesela cevvali var, mülayimi var, işte atak olanı var, sakin olanı var gibi. Yani dokuz farklı fıtrat üzere yaratıldığını söylüyorlar. Bunu eski medrese usulünde çocukların huyu, fıtratı tespit edildikten sonra örneğin bir çocuk çok sabırlı, mülayim, ilme aç, efendim şu konuya ilgili belli bir altyapı verdikten sonra bu ilmin aliminin dizinin dibine gönderirlermiş. Neredeyse ilim oraya gidermiş. Ama şimdi böyle bireysel yetenekleri tespit etmek, üzerine bina etmek diye bir eğitim sistemimiz Türkiye'de de yok, dünyada olmadığı gibi. İşte bu modern toplumun eğitim sisteminin insanlara verdiği bir zarardan bahsediyorum. Ne yaptı bizi? Topraktan, köyden, ilçeden, şehirden kopardı. Ailemizden uzaklaştırdı. Kendi başına bir iş beceremeyen ama sistem içerisinde sınırlı derecede bir anlamı olan bir birey haline geldik. Sonra ne yaptı? Yetmez dedi, yani sadece erkeklerle olmaz bu iş. Kadınlar da çalışması lazım. Tamam. Şimdi bunun tersini düşündüğümüz zaman tabii çağ dışı oluyoruz, gerici oluyoruz falan. Onlara girmeye gerek yok. Kadınları da evden aldık. Onlar da sistemin bir dişlisi oldu. Neyi hedefledik? Daha çok para kazanmak, aileye daha çok nakit elde etmek. Böylelikle daha mutlu olacağımızı düşündük. Bu sefer çocuklara bakacak birileri lazım. Ya bakıcı tutuldu ya e, kreşler ortaya çıktı. Okul öncesi eğitimler çıktı. Yaşlılar huzur evine gitti. Yani sonuç itibariyle bu modernizm bizim ailemizi parçaladı. Kadın çalışacak, erkek çalışacak, çocuk okuyacak, yaşlılar huzur evine gidecek. Yani o hale geldik ki Türkiye'de yirmi altı milyon öğrenci var. Yani herkes akademik başarı sahibi olmak zorunda mıdır? Bugün yüzde onluk kesim, üniversite sınavına gelen yüzde onu üniversite eğitimi görmeli belki. Geri kalanı meslek sahibi olmalı. Şimdi bunların önemini yavaş yavaş özellikle bu koronavirüsün etkilerinden sonra daha iyi anlamaya başlayacağımızı düşünüyorum. Doğal tarım da işte burada çok önemli. Yani bakın Kastamonu'da yaşıyoruz. Çok güzel, cennet gibi bir memleket. Yeşili var, doğası var, tarihi var, kültürü var. Allah aşkına ne olur şehrin yöneticilerine söylüyorum. E, münevverlerine söylüyorum. S T K'larına söylüyorum. Bu gökdelenlerden, binalardan vazgeçelim. Mahallelerimizi, şehrimizi yeniden ihya edelim. Bakın bundan otuz beş yıl önce Kuzeykent diye bir şey ortaya çıkmış.
İnsanlar bahçeli evlerine kavuşmuş. Şimdi bu modernizmin bize verdiği konfora o kadar aşık olduk ki maalesef burada yaşayan insanlarımız bahçeli evlerini verip kümesten bozma küçük üç tane daire alıp birinde oturup birinde yedi yüz sekiz yüz lira kira geliri alma derdine toprakla olan hemhalliğini, dostluğunu kesmiş oldu. Daha mı mutlu olmuş oldu? Şimdi bir blok yapılıyor. üç artı bir, iki artı bir, bir artı bir yan yana. Birinde öğrenci, birinde emekli. Komşuluk yok. Kimin kiminle kimi olduğu belli değil. bin beş yüz iki bin kişi bir iki bloğa yığılmış üst üste alt alta. Bunlar işte bizi topraktan koparan, komşuluktan uzaklaştıran, mahalleyi ortadan kaldırıp şehirleri kentlere çeviren bir uygulama. Henüz çok geç değil. Biz ne olur kimse kusura bakmasın. Kuzeykent'te üç beş tane ucube var. Bunun yanına yenilerini eklemeyelim. Şehrimize de bunları yapmayalım. Yani devlet diyor ki Kuzeykent'te ya da başka bir yerde oturan insana, kardeşim sen deprem bölgesinde yaşıyorsun. Binanda otuz otuz beş yıllık olmuş. Eski yönetmeliğe göre yapılmış. Ben sana yardımcı olacağım. Bu binanı yenileyeceksin diyor. Yani senin binanı depreme dayanıklı hale getireceğiz diyor. Sen buradan iki daire daha kerteyim diye belediye başkanı, müteahhit, arsa sahibi bir araya geliyorsunuz. Kendi konforunuzdan, bahçenizden fedakarlık ederek bir daire kirası alacağım diye maalesef mahallelerimiz mahvoluyor. Ya bunun üzerine konuşmamız lazım, düşünmemiz lazım. Çünkü metropollerin de artık nüfusunu Anadolu'ya kaydırması gerekiyor. Ben öyle umuyorum ki bundan sonra İstanbul'da da bu Kanal İstanbul vesaire gibi bir projelerin gerçekleştirilme imkanını görmüyorum. Gerekli de görmüyorum. Bunu ısrarcı olunmasını da anlamsız buluyorum açıkçası. Şöyle anlamsız buluyorum. Bakın Almanya seksen iki milyon nüfusu var ve e, ülke yüz ölçümü bizden daha küçük. Fakat İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra insanlar bir şeye karar vermişler. Biz mahvolduk, ülkemiz işgal edildi, bir sürü eziyet, zulüm gördük. Biz bundan sonra ülkemizi öyle bir kuralım ki her şehire nüfusu dağıtalım. Her şehrimizde yani iki buçuk üç milyonun üzerinde nüfus olmasın. Neden? Bir savaş, bir afet olduğu zaman ülke yeniden kendini savunabilsin, ayağa kalkabilsin diyerek bütün e, şehirlerine nüfusu yaymış, sanayiyi de yaymış. Yani Türkiye örneğinden atıyorum Van'a Mercedes fabrikasını kurmuş, Kastamonu'ya B M W'yi kurmuş. Şehirler arasını raylarla birbirine bağlamış ve insanlar tek katlı, iki katlı evlerde yaşıyorlar, bahçeli evlerde yaşıyorlar.
Ve iş merkezleri sadece modern gökdelenler var. Ve bunu sığdırabiliyorlar. seksen iki milyon insanı bu şekilde yaşamasına vesile olabiliyorlar. E şimdi biz on beş milyon insanı İstanbul'a doldurduk. İstanbul deprem bölgesi mi? Deprem bölgesi. Sonra ne yapıyoruz her seçim döneminde? İşte viyadük yapacağız, metrobüs alacağız, metro hattını artıracağız. Niye bunu yapıyoruz? Nüfus artıyor. E bir yandan da İstanbul'u finans merkezi yapıyoruz, ekonomi merkezi yapıyoruz, herkesin merkezi yapıyoruz. E, bir de şimdi Kanal İstanbul'u yapacağız, on beş milyonu yirmi milyona çıkaracağız. Arkasına yine köprüler, yine yollar, yine bir takım harcamalar. Ya Anadolu'nun bu bütçede hakkı yok mu? Yani yirmi milyonu bir savaş ortamında ya da deprem anında çökebilecek bütün ekonominin de önemli bir kısmını İstanbul'a kitlemenin, nüfusu kitlemenin akıllı bir izahı var mıdır? Açıkçası yoktur. Dolayısıyla mesela İstanbul'daki Kastamonulu sanayicilerimizin Kastamonu'ya nasıl döneceklerini planlamamız lazım. Çok dökümcü, usta, e, yıllar önce İstanbul'a gitmiş sanayicilerimiz var, büyüklerimiz var. Onların bulunduğu yerler kentsel dönüşüme gitmiş. Bu insanları çalışanlarıyla beraber Kastamonu'ya nasıl getirebiliriz? Getirirken de konutlar yaparken nasıl bahçeli evlerde bu insanları oturtabiliriz diye bunları düşünmemiz lazım. Ee, doğal tarıma giremedik. Doğal tarımın etrafında döndük, dolaştık. Ee, birçok gevezelik yaptık. İnşallah bundan sonraki yayında biraz daha detaylara gireriz. İyi günler diliyorum.